120 sayısının asal çarpanlara ayrılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. 120 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölüyorum öncelikle. 60. Daha sonra tekrar 2'ye bölebilirim. 2'ye böldüm. 30. 2'ye böldüm. 15. Şimdi 2'ye bölünemeyeceği için 3'e bölelim. 3'e böldüm. 5 ve 5'e böldüm. 1. O halde bunu şu şekilde yazabiliriz. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Burası 2 üzeri 3 olur. Çarpı 3 çarpı 5 olmuş olur. O halde doğru cevabım D seçeneği olmuş olur. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A artı B artı C işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. A işlemini bulalım. 30 ile 2'yi çarptığımız zaman çarpan ağacı olduğu için A sayımız 60 olur. B sayımız ise 2 ile 15'i çarparsam 30 olacağı için B sayımız 2 olur. Çünkü 2 ile 15'in çarpımı 30. C sayımız ise 3 ile kaçı çarparsam 15 olur diye düşündüm. 5 olur. O halde A sayımız 60, B sayımız 2 ve C sayımız 5 olmuş olur. Bize bunların toplamını soruyordu. 60, 2 ve 5 hepsini toplarsam 67 olmuş olur. Yani doğru cevabım D seçeneği. İfadelerindeki boş kutuların içine toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri hangi sırada yerleştirilirse 3 işlemin sonucu da asal sayı olur diye söylemiş. Birinci seçeneğe çarpma yerleştiremem. Çünkü 12 ile eksi 5'i çarparsam negatif bir sayı olur. Asal sayılarımız negatif olamaz. O halde eksi diyelim birinci seçeneğimize. 12 eksi eksi 5. Buraların ikisi de artı olur. Yani 12 ile 5'i topladığımız zaman 17 asal sayı olmuş olur. Birinciye negatif yerleştirdik. İkinci seçeneğimize bakalım. Çarpma yerleştirirsem 8 kere 5 40 olur. Olmaz. O halde toplama yerleştirelim. 8 5 daha 13. 13 de bir asal sayıdır. Üçüncü seçeneğimize ise çarpma yerleştirelim. 37 ile 1'i çarptığım zaman 37. 37 de asal sayıdır. O halde eksi, artı ve çarpı olacak. Yani doğru cevabım D seçeneği olmuş olur. Simla bir nolu hesap makinesinin birinci ve ikinci sırasındaki rakamları ikişer kez, üçüncü ve dördüncü sırasındaki rakamları üçer kez toplayarak A sayısını, Sinem 2 nolu hesap makinesinin birinci ve ikinci sırasındaki rakamları üçer kez, üçüncü ve dördüncü sırasındaki rakamları ikişer kez toplayarak B sayısını elde ediyor. Buna göre A çarpı B çarpımında elde edilen sayının en büyük asal çarpanı kaçtır diye sorulmuş. Yapalım. Birinci ve ikinci sırasındaki rakamları ikişer kez topluyor. Birinci sıramızda 0, 1, 2, ikinci sıramızda 3, 4 ve 5 var. Öncelikle burayı toplayalım. 5, 4 daha 9, 10, 13, 15.
İkişer kez topladığı için 15'i 2 ile çarpıyorum. Burası 30. Devam edelim. 3. ve 4. sırasındaki rakamları üçer kez topluyormuş. 3. sıramızda 6, 7, 8 ve 4. sıramızda sadece 9 var. Topluyorum. 9, 6 daha 15, 7 daha 22, 8 daha 30. Daha sonra bunu üçer kez topladığı için 3 ile çarpıyorum. 90 oldu. Şimdi A sayısını bulalım. 30 artı 90'dan 120. Diğer hesap makinesine geçelim. 2 nolu hesap makinesine. Birinci ve ikinci sırasındaki rakamları üçer kez diyor. Birinci ve ikinci sırasındaki rakamlar 7, 8, 9 ve 4, 5, 6. Toplayalım. 6, 4 daha 10, 15, 7 daha 22, 30, 39. 3 kez topladığı için bunu 3 ile çarpalım. 39'u. 9 kere 3, 27, elde var 2. 3 kere 3, 9, 2 de elde 11, 117 oldu. 3. ve 4. sırasındaki rakamları ikişer kez topluyormuş. 3. sıramızda 1, 2, 3 var ve 4. sıramızda 0 var. Topladığımız zaman 3, 5, 6. İkişer kez topladığı için bunu 2 ile çarpalım. 6 kere 2, 12. Şimdi bununla toplayalım. B sayımızı oluşturalım. 9, 2, 1. O halde B sayımız da 129 oldu. Bize A çarpı B'yi soruyordu. Yani 120 çarpı 129 sayısının en büyük asal çarpanını soruyor. 120 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1. O halde 120 sayımız 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5 oldu. 129 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 3'e böldüm. 3'e böldüğümüz zaman 43. Daha sonra 43'e bölebilirim. 43'e böldüm 1. Yani 129 sayımız 3 çarpı 43. Buraya baktığımız zaman en büyük asal çarpanımız 43 bulunur. Yani doğru cevabım D seçeneği olmuş olur. Yukarıdaki şekilde sayılar belli bir kurala göre dizilmiştir. Buna göre ilk 10 satırındaki sayıların kaç tanesinin asal çarpanları 2 ve 3'tür? 10. satırımızdaki en son sayımızı bulalım. 4. satırımızdaki en son sayımız 10. 5. satırımızda 5 sayı daha ekleyeceğim. Yani 10 artı 5'ten 15 olacak. 6. satırımızda bu sefer 6 sayı ekleyeceğim. 15 artı 6'dan 21. 7. satırımızda 7 sayı ekleyeceğim. 21 artı 7'den 28. 8. satırımızda 8 ekleyeceğim. 28 artı 8 36. 9. satırımızda 9 ekleyeceğim. 36 artı 9 45 ve 10. satırımızda 10 ekleyeceğim. 45 artı 10'dan 55. Demek ki en sonuncu sayımız 55. 55'e kadar bakacağız. Şimdi asal çarpanları 2 ve 3 olan sayılarımız hem 2'ye hem de 3'e bölünebilen sayılar olacak. O halde 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Zaten en büyük sayımız 55'te 54'e kadar ele alacağız. O halde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sayımızın asal çarpanı 2 ve 3'tür. O halde doğru cevabım D seçeneği olmuş olur. 1'den 40'a kadar numaralandırılmış 40 lambanın bulunduğu ışıklı bir panodaki lambaların bağlı olduğu 20 anahtar vardır. Birinci anahtara basıldığında bir numaralı lamba yanıyor. İkinci anahtara basıldığında yanan lamba sönüyor ve numarası 2'nin tam katı olan lambalar yanıyor. Üçüncü anahtara basıldığında yanan lambalar sönüyor ve numarası 3'ün tam katı olan lambalar yanıyor. Bu şekilde devam edilerek sırayla bütün anahtarlara basıldığında kaç tane lamba hiç yanmamıştır? Birinci lamba yanıyor. 2'ye bastığımız zaman 2, 4, 6, 8 yani 2'nin katı olan ya da çarpanı 2 olan bütün lambalar yanıyor. Aynı şekilde 3'e bastığımız zaman çarpanı 3 olan bütün lambalar yanıyor. 4'e bastığımız zaman çarpanı 4 olan bütün lambalar yanıyor. Bu şekilde giderek 20'ye basıyoruz. 20 ve 40 yanıyor. O halde çarpanları mesela 2 olan, 3 olan, 4 olan, 5 olan, işte 6 olan, 7 bu şekilde 20'ye kadar olan bütün lambalar yanıyor. 20. anahtarda artık son buluyor. Yani artık bir daha lambaya basamıyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela 21. lambanın yanabilmesi için 3 ve 7'nin katı olması lazım. Mesela 3'e bastığımız zaman da 21 yanar. 7'ye bastığımız zaman da 21 yanar. Ancak mesela 23'e baktığımız zaman bir de zaten yanmıyordu. 23. lambaya basmamız lazım. 23'e zaten basamıyorum. Maksimum 20 oluyordu. O yüzden 20'den büyük asal sayıların çarpanları sadece kendisi ve 1 olduğu için 20'den 40'a kadar olan asal sayılar birer defa yanacak. Mesela 23. Daha sonra 29. Çünkü çarpanı 1 ve 29. Yani 29. kez basmam lazım ama 20'ye kadar basabiliyorum. Daha sonra 31 ve daha sonra 37. Bunların her biri yanmamıştır. Yani 23, 29, 31 ve 37 lambaları yanmamıştır. O halde doğru cevabım A seçeneği olmuş olur. Aşağıda 2 sütun ve 30 satırdan oluşan sayı diyagramı verilmiştir. Birinci sütunda tek, ikinci sütunda çift sayma sayıları sırasıyla yerleştirilmiştir. Buna göre taralı kutulara gelmesi gereken sayıların toplamı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Birinci sütunda tek sayılarımız var. Şöyle gidecek 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, daha sonra buraya 29, 39, 49, 59. Bu sonları böyle gidecek. 5, 10, 15, 20, 25, 30. sayımız 59 olacak. O halde 30. satırda 59 var. Sütunlarımızı bulalım. O da 2, 4, 6, 8, 10, 20, 30, yani 5, 10, 15, 16. satırımız 32 olacak. Onu da şuraya yazalım. 32. Toplamını soruyordu. 59 ile 32'yi toplayalım. 1 elde var 1, 5, 3 daha 8, 1 de elde 9. 91. Şimdi 91'i asal çarpanlarına ayıralım. 7'ye bölebilirim. 7'ye böldüm. 13. Daha sonra 13'e böldüm. 1. Şimdi bakalım en büyük asal çarpanı 7'dir denmiş. Hayır, en büyük asal çarpanı 13'tür. A yanlış. 3 tane asal çarpanı vardır diye söylenmiş. Hayır, 2 tane asal çarpanı vardır. B de yanlış. C tam asal çarpanları tektir. Evet, 7 ve 13 ikisi de tek sayı. C seçeneğimiz doğru. D asal sayıdır demiş. Hayır, 91 asal sayı değildir. O halde doğru cevabım C seçeneği olmuş olur.